Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pet Simulator X oynuyoruz. Arkadaşlar bu petleri kimse bana vermedi. Ben aldım. Şimdi arkadaşlar olayı anlatayım. Aslında arkadaşlar benim trilyonluk petlerim vardı. on altı trilyon. Hepsi bir trilyonluk Dark Matter'dı. Ama bir hileciyle karşılaştım. Kendisiyle arkadaş falan olduk. Öyle işte hiç arkadaşım yok falan dedi. Oyuna yeni başladım. Yani falan dedi. Bir baktım bir gün o çıktım bir gün ben e, şarjım az falan dedim. Arkadaşlar. Oyuna çıktım girdim, e, video çekecektim. Bir baktım benim petler yok olmuş. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar oyuna yeni güncelleme geldi biliyorum. Şu an bayağı bir geç söyledim. Şimdi arkadaşlar ben tabii e, şey piksel dünyasına falan gelmiştim. Çünkü yani bayağı güçlülerdi. Yani en az bir üç dört trilyon falan en az güçler. Ben yedi tane takabiliyorum. Robux'la değil, şuradan yapabiliyorsunuz siz de zaten. Abi buraya girme işte, oyun kasıyor. Hı. Oyun sanki bu arada Türkçe mi olmuş? Her şey Türkçe'ye benziyor. Bazı bilmiyorum. Dur şunu açalım. Az ha, burun. Dur burası bana şey yaptı istek. Ne vereceksin kanka? Bir mi vermemi bekliyorum. Bak sana bunları verebilirim. Yo. Bak raid'i falan vardı oyun. Şey olmuş. Hiçbir şey vermiyor ki. Hey, no way rare. Lan git, İngilizcem yok benim. Türkçe konuşalım. Ne ay, anlamıyorum. Boşluk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Axolotl dünyasında falandım. Ne oldu lan? Aa! Bir dakika, ışından ışından bir yerlere ışından. Bir shop'a gidelim, bir ödülümüzü alalım. Bu arada elmasım da var ha. Dur, tüccar müccar gel gelirse bakarız. Alırız bir elmaslarla şey. <clears throat> Ben ikinci seviye alabiliyordum. Evet, ben ışını alıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar geldim. Oyuna çık gir yaptım çünkü olmuyor yani, sabahtan beri bekliyorum. Evet, spam dünyası. Başlangıç dünya desen iyi olur. Yani evet, her şey bayağı bir Türkçe olmuş. Yani beğendim. Türkçe oyunları severim. Ama hadi kanka yapma ya. Heh, tamam girdi. Vay, bu adam da var ha. Flip.
Hay yazacağım. Adam istek attı. Oha. Oha. Vay, bunların Dark Metal'ı bayağı fazlaymış ha. bir milyon elmas mı? Oğlum ben her şeyi veririm. Hadi hadi. Hadi. Hı. Arkadaşlar sustum. Oğlum ben niye sustum yani? Dur. Yazmaya çalıştım da dur. Bakın bizim kaç şeyimiz varmış. Arkadaşlar ben orada sabahtan beri konuşmadım bak, o doğru. Adamlar şimdi öyle konuşuyor konuşuyor falan. Tax falan diyorlar. Galiba bu İngilizce bilmiyor başka bir ülkeden. Hayır çünkü soru işareti koydu. Türk olabilir. Dur ilk önce H yaz. Sağ yazacağım bakayım Türk var mı? Bana Türk lazım. Türkler olsaydı verirdi abi. Serma. Bak bu Türk olabilir. Serma. Ah, abi ben onu patlatacaktım ya. Onlar bize şey veriyordu. Dur o T bölümde vardır. Arkadaşlar şey yumurtalar falan var. Orada falan çıkıyor. <clears throat> Uzaylı ormanı, evet. Burada çıkar. Çünkü T bölümünde yani elektrik bölümünde bayağı bir var. Teknoloji dünyasını şöyle. Burada çıkar ya. Ben bazen elmasları da yumurta sanıyorum. Hı. Evet. E hadi oğlum. E hadi. Ha. Bir trilyonmuş. Evet. Geliyor, ne geliyor? Temel. Basit. Gücü kaçmış. Bir milyon mu? Oğlum bu ne lan? Ben bununla uğraşmam ki.
Piksel kaya şurayı da açalım bu arada. Orası da bir milyonluktu. Basıyorum hiçbir yere olmuyor. Yok olmuyor. Hı, tamam geldim. Ben buralarda falan kasılıyorum arkadaşlar. Veriyorum şu chest'e. Ha, salıyorum. Neyse arkadaşlar ee, şey yapalım. Ben en iyisi şey yapayım. Biraz kasılıp geleyim. Evet arkadaşlar şu an gizemli bir tüccar geldi. Gizemli tüccar. Hemen gideceğim de abi hadi ol artık. Hayır ya, tüccarı ben kaçarım. Onlar şimdi her şeyi alacak adamlar. Çünkü lan burası ne? Hayır burası değil, mağara. Bak gelmiş burada. dört milyon on bir milyonluk var, satın al. Evet. Alabiliyor muyum? Bir tane daha alabiliyor muyum? Bir tane daha alabiliyorum. Aa gitti. Arkadaşlar beş tane pet kurtardım. Abi dur. Huhuten. Dur Huhuten istek attı. on dört trilyonluk şey verdi. Takım çalışması hayvanlar. Ben Balkan. Yok kardeşim şu an dur. Please dört milyon games. No. Kardeşim hadi dilenme, dilenme, dilenme ya. Abi dur bayağı iyi, dur dur hemen hepsini biz çakalım. Tak en iyilerini tak şu an. Uy dur bunları biz hemen arkadaşlar Dark Matter'a basalım ki daha güçlü olsunlar. Ben aslında direkt şeyden alacaktım. Şundan alacaktım. Gittim bunlardan da aldım. Daha güçlü ve daha ucuzdu. Yok bu daha bu daha pahalı. Yok bu daha ucuzdu. Aa bunda şey var. Dur trade'i kapatacağım. Hayır. Hiçbiri. Yani devre dıştan. Arkadaşlar şey şöyle bir direkt bizim pete dönek. Hmm, bunları bir Dark Matter'a basalım ya. Aynen. Bu ne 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 ne? iki yüz milyon gems. Bu ne lan diyor. No. Oğlum veremem ya. Güzel trilyonluk oldu. Şimdi hemen Dark yerine gideceğim. Galiba karanlık teknoloji odası. Ama da İngilizceydi de oradan direkt Dark Matter yazıyordu direkt. Biz de oraya gidiyorduk. Abi bayağı güzel oldu. Bayağı güzel.
Bakalım şunları bir hemen bir Dark Matter yapalım. Hı hı. Ama adam bu arada hiçbir şey alamaz. Çünkü her şey gitti. Şimdi üç dört tane falan basmayacağım. otuz yedi bin. Fazla istiyormuş. Alındı al ha, yedi yüz sekiz yüz Robux tabi var ya. Hepsini direkt basacağım. Sadece beş gün beklemem lazım. O da çok olacak ama yine nob olacağız. Ama acaba biraz kasılıp mı yapsaydık ya? Bak daha mantıklı olabilirdi ama. Boş ver be, zaten açarız zaten. O diğer kediyi de bastım. Keşke basmasaydım. Kötü oldu bak bu. Dur bir tane kalsın, bir tane kalsın en azından. Şimdi direkt Piksel Alplere gidiyorum. Çok iyi oldu bu arada. Arkadaşlar ben en iyisi kasılıp geleyim ya da boş ver. Neyse açalım bugün de. Evet arkadaşlar bayağı güzel bir oldu bence benim için. Yani bir sürü pet aldık. Şimdi onlar Dark Matter'da falan gelince bayağı iyi olacak. Uy bize bayağı verdi. Hemen şunlardan açalım. Diğerlerinden açmayı düşünmüyorum. Dur açsak mı bir tane ondan? Hadi açak. Bir tane. Şöyle. Aha dur oraya çıktı. O ne kadar? Bunda arkadaşlar şey var. Huge Pet var ama dokuz milyon işte, o pahalı biraz. Mythical. Keşke açabilsek de. Dur şundan açalım. Arkadaşlar ben bunları fuse yapacağım bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi evet bunları çıkardım. Şimdi bir fuse yapacağım. Ama şimdi ben neleri takıyorum? Direkt, direkt en güçlerini taktıysam tamam. Şu altından başlayıp geri kalan abi fuse. Tamamdır şimdi. Evet bundan başlıyoruz. iki bin beş yüz zaten koyabildiğim kadar koyuyorum ve evet tam tamına on iki tane. Evet dedim. Ne geldi abi? Dur. Bakıyoruz. altı yüz on bir milyona göre bir şey gelmiş. Yani fena değil bence. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Yani Pet Simulator bence güzel bir oyun. Yani hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.